Yani devlet içinde acayip klikler oluşmaya başlamış. Emniyette, şurada burada duyuyoruz.
Bu sizin duyduğunuz.
Ya duyuluyor. Klik deniyor bunlara bilmem ne, ne demekse.
Ama ne o kliklerin temeli ne yani?
Ya temeli yani işte efendim gruplaşma yani. Bir artık menfaat icabı mıdır vesairedir. Yarın bir gün kim kimi destekleyecek? Tabii siyasi oluşumlarda bunlar kaçınılmaz. Yani yeni partiler kuruluyor.
Ya siyasetin doğasında vardır gruplaşmalar vesaire.
Siyasetin doğasında var. Ama tabii bazı cemaatleşmeler de emniyette efendim 4 grup, 5 grup, 6 grup emniyette bahsediliyor. Askeriyede de bunun yani emniyette olup askeriyede olmaması düşünülemez. Ama emniyette kabak gibi olur, bize kadar gelir.
Cemaatler dediğiniz ya, emniyetteki size kadar geldi mi?
Askeriyedeki bize kadar gelmez.
Size kadar.
Duyuyorum ben, evet.
Dini cemaatlerden söz ediyorum.
Dini cemaatlerin bazı gruplarının efendim kümeleşmeleri duyuluyor yani. Şimdi bunlar, ya ben bunu kaç kere beyan ettim yani bu işin.
Peki siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Şimdi Ekrem İmamoğlu'yla örtüşüyor mu sizin söyledikleriniz?
Ya Ekrem İmamoğlu, tamam da şimdi
Dedi ya bugün aynı yanlışın farklı boyutlarının tekrarlanma niyetleri var.
ya tamam da bunu herkes söylüyor zaten. Ekrem İmamoğlu'nun bu söylediği yeni bir laf değil ki. FETÖ gitti, METÖ geldi diye.
En güncel laf olduğu için yeni değil de hani dün söylediği için programa bunlar konuşuldu.
Ya Cumhuriyet Halk Partisi'nde muhalif kanalların hepsinde FETÖ gitti, METÖ gelmesin diye bütün kanallarda bu var zaten.